Bunları da çekeceğim.
Ben bunu seçerdim ama. <laughs> Anasını sikeyim, zevke bak ya. Ve siz kesiciye girmiyor ki amına.
Giriyor ya, nasıl girmiyor?
Giriyor ama yani hepten virajın tam bitiminde giriyor.
Bak V8'in şöyle bir avantajı var kanki, şanzıman çok seri, diferansiyel seri.
Abi V8'in değil ki aksine şey değil mi uzun?
Anladın?
Yani bitmiyor bir de.
İşte seri diyorum ben de. V8'in seri.
Gerçi aynen. Yüksek devirde gaz çek tekrar gir.
Bununki ağır kalıyor. Heh.
Sen paso altta oynuyorsun.
Aynen. O adam ama öyle yapmıyor.
V8 oynamıyor. Buraya 2'ye 3.
Oynamıyor. Aynen.
Gerçi o da 2'ye 3 atar. 4'e atıyor mu?
O 4 atamaz burada da. Bak V8 iyi koy. Nasıl uzuyor görüyor musun V8?
Sürekli gidiyor aslında. Of ne oturdu be.
Gördün mü?
Ne
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu da ağzından böyle.
Oğlum bak bu V8, şu V8 Amerikan falan değil Asya.
Adam yaktı ortalığı.
Ben sana diyeyim.
Değil mi?
Harbi duman çıkıyor ya.
Bence de Amerikan değil.
Amerikan değil o.
Onda var ya bir atarlılık var.
O araba roket vanının şeyini koymuşlar lan buna. Önünü koymuşlar. S14 o galiba.
S14.
S14 lan.
S14.
Nissan.
S14. Nissan bak arkaya bak.
S14.
Ama
S14 kanki. Amerikan falan değil.
Amerikan değil zaten araba. S14 ya.
S14 ya.
V5 motoru mu var diyordu?
S14 amına kodum. Ben diyorum arabada bir ipnelik var.
Aynen öyle.
Amerikan olamaz o.
Aynen öyle. V5 motor var bence onda.
Kanki 2500 dolar. Ön tarafı o hale çevirmek. Kaput, çamurluk, farlar, her şey. Roket panelinin şeyi.
Bize motor lazım.